Son dönemlerde adliyelerde dolandırıcılık suçundan açılan dava sayısında bir artış gözlemliyoruz. Bunun da daha çok nitelikli hali olan bilişim yoluyla işlenmiş olan hali mevcut. Daha çok bu suçlarda sosyal medya hesapları kullanılarak ya da mesaj yoluyla, Gmail yoluyla gelen linkler üzerinden işlenmektedir. Vatandaşların gelen bu istekleri arkadaşlarına hani sorarak, arayarak, teyit ederek veya gelen bu linkleri hiç açmayarak da önleyebilirler. Vatandaşlarımızın hani e, bu olayı e, tanımadığı kişilerden gelen veya tanıdığı kişiler bile olsa bu kişileri hani teyit ederek e, kişisel verilerini, banka bilgileri, telefon numarası, Gmail vesaire bunları paylaşmamasını öneririm. E, yani vatandaşların e, bunları itibar etmemesi ve gelen linkleri tıklamaması, gelen mesajlara kişisel verilerinin, özel bilgilerini paylaşılmamasını tavsiye ederim.